Demek o sen şeyi biliyorsun oraya kadar.
Tam arkama dönüyorsunuz. Tam o alan gelişiyor. Ona dönük bir vaziyette bunu boynuma takıyorum. Az yaklaştım orada. Konuralp pirinci diye coğrafi tescilini aldığımız çeltik üretimi geçmişten beri ilimiz Düzce'de ekonomimizin önemli bir kaynağıdır.
Konuralp pirinci hepimizin bildiği üzere Osmanlı saray mutfağının vazgeçilmezlerinden olarak bilinir. Ama gelişen e, ekonomik şartlar, değişen ekonomik şartlar, aşırı derecede fındığa yönelmemiz Konuralp pirincinin günden güne ekim alanının azalmasına sebep olmuş idi. Son yıllarda valiliğimiz öncülüğünde Tarım İl Müdürlüğümüz, İl Özel İdaremiz destekleriyle çeltik üretiminin Düzce'de yeniden hem rekolte anlamında hem ekili alan anlamında teşvik etmeye çalışıyoruz. Çeltik tarımıyla uğraşan çiftçi sayımız geçen yıla göre bu sene yüzde yirmi iki artış gösterdi. Yine çeltik tarımının yaptığımız ekili alan miktarı ise yüzde on sekiz artış gösterdi. Ve vatandaşlarımıza çeltik ekimiyle uğraşmaları noktasında kamusal desteklerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Çeltik tarımıyla uğraşmadan vazgeçmenin sebeplerinden bir tanesinin bertaraf edilmesi. Daha öncesinden ilimizdeki ürettiğimiz çeltiği maalesef ilimizde işleyebileceğimiz değirmenlerimiz ve ocaklarımızın bulunmaması, vatandaşlarımızın neredeyse dört beş yüz kilometredeki mesafelerde e, ürününü yükleyip iş, götürüp işleyip tekrar getirerek pazara sunabilecek durumda olması, bu lojistik maliyetin İl Özel İdaremiz tarafından yaptırılan çeltik işleme, kurutma ve paketleme tesisiyle ortadan kaldırılması da vatandaşlarımızın çeltik tarımına yeniden yönelmesinde ciddi bir amil olmaktadır.